Yeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız iyiyim. Öyle bir baş ağrım var böyle az. İnşallah ilerleyen zamanda çoğalmaz. Serya ile birlikteyiz. Ee, eve gidiyoruz. Bugün perdeler gelecek. Yani perdeler dediğim e, storlar gelecek. Ondan sonra e, dün zaten çeyizi falan gelmişti. E, oraları bir süpürelim edelim. Mutfak dolaplarını yine tekrardan bir üstünden geçelim. E, ondan sonracığım o işleri yapalım dedik. Şimdi perdeciler de gelecek. Aspiratör takıldı. Fırınlar gaz takıldı. Ocak takıldı. Buzdolabı geldi. E, beyaz eşyalar, çamaşır makinesi kuruldu mu?
Kuruldu. Bulaşık makinesi tamam.
Bulaşık makinesi de. Yani beyaz eşyaların hepsi tamam. Bir tek televizyon gelecek. Televizyonu da T V sehpası yapılsın. Ee, ya gerçi yapıldı. Çok güzel olmuş.
Evet, gelecek.
Onu göstereceğim size. Paracıklar. <gasps> Oğlum bu sende kalsın, perdeciye vereceksin. Al hem de say bakalım.
Ben beş bin nerede vereceğim?
Sen gidip vermez misin?
Gelmeyecek mi?
Ha, elden vereyim o zaman.
Elden ver.
Tamam oldu o zaman. Kart nerede oğlum? Ha, kart da burada.
İçinde.
Allah ödeme kolaylığı <laughs> versin kızlar.
Um,
Bu yolda olan herkese. Yani beyaz eşyalar tamam. Sadece dediğim gibi televizyon, T V sehpası geldiğinde bir de arkaya ahşap panel yapacaklar. O bir halledilsin. Sonra ona göre tele-, televizyon ayarlamasını yapacaklar. Ee, biz de artık şu aralar iş güç bitmez. Anca düğün bittikten sonra herkes güzelce bir ne yapar Serya?
dinlenir.
<laughs> Dinlenir aynen.
Hadi inşallah.
Öyle. Serya da çay demlemiş. Ee, sağ olsun, ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi gidelim. Şu baş ağrımı içinde bir ilaç da aldım. Onu da içerim gittiğim zaman. Evde su var mı Emre?
Su aldım ben.
Aa, tamam. Ben de bir şeyler alayım kız.
Aldım aldım.
Öyle arkadaşlar, bir daha böyle inçik yapmayalım Serya'yla. Hadi görüşürüz.
Evet, anca işleniriz.
Şimdi Soner Bey perdeleri getirdi. Şey, storları getirdi. Onları şimdi bir taksınlar bakalım. Açayım mı camı, açmayayım mı şimdi?
Giyinme odası.
Ha, orası giyinme odası.
Giyinme odası burası.
Yatak odası.
Yatak odası orası.
Bunlar benim
Aa, camların önü değil mi? Şimdi çamaşır makinesi ve e, bulaşık makinesine Emre böyle kireç önleyici bir aparat taktırmış. Ne kadar bu?
altı yüz.
Teki mi?
Evet.
E, yani makineye böyle zarar vermesin diye. Aslında annem de bundan <laughs> taktırsa çok iyi olur. Şöyle kızlar, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şu kısım değişti. Çünkü bulaşık makinesinin gider yeri için e, aparat takıldı.
Şimdi ben buralara başlayacağım. Hadi bakalım. Kızlar, sarı gücümüz efsane. Beyaz sirkemiz, karbonatımız buzdolabı için. Eldivenimiz, bakın bu sefer eldiven getirdim. Çünkü ellerim mahvoldu. Tırnaklarım hep kırıldı. Süngerimiz, benim kullandığım bezim ve e, çelikler için şu sünger kızlar. Bununla, bunun linki var bakın. E, bezin linkini bıraktım ben. Fakat sakın çeliğin dışına kullanmayın bunu. Aman diyeyim arkadaşlarım, çizersiniz. Çelik tencerenin içi çıkmayan böyle inatçı lekeler için. Hani ben bunu getirdim, e, temizleriz diye. Hadi bakalım, biz şimdi Serya ile bir çay içeceğiz. Ondan sonra başlıyoruz.
Oturun abi ya.
Çayımızı içelim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne örüyor?
Tozuluyor.
<laughs> Ben de şimdi mutfağa dalıyorum.
Tamam canım. Ben de yardıma geleceğim.
Hadi bakalım. Şöyle kızlar. Kısa bir mola arkadaşlar. Herhalde karanlık çıkıyorum büyük bir ihtimalle. Zaten kararmışım da. Şuralarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ee, <laughs> çok kötü bir görüntü. Şu an kollarım da aynı şekilde. Kız ben ne kadar kararmışım. Zenciye dönmüşüm. Mikail de bize su getirdi. Maden suyu getirdi. Çayımızı içtik. Gelirken ben de bir şeyler almıştım. Onları yedik. Mutfak dolaplarımız bitti. Şimdi şu üstlerinde bir halledeyim. Size göstereceğim. Böyle pırıl pırıl oldu. Zaten Serya ile bacısı yapmıştı. Böyle giren çıkan da olduğu zaman biz ikimiz rahat edemedik.
Yere batıyor.
Aynen tekrardan bir hallettik. Bir de o zaman evde ışık, seyyar lamba vardı. Tam böyle ayrıntılı dip köşede gözükmüyordu. Ha bir şimdi dolapların şu altlarını gözükeceğim. Öyle gözümüzden kaçan yerleri de Serya ile giriştik arkadaşlar. Ee, şimdi mutfak bir yerlerini sileceğiz. Değil mi?
Evet evet. Ye- yer silinecek bir de cam.
Ben bura bana ait. Şu altlarını, altlarını şimdi ben yapacağım.
Tamam. Ben de camı sileyim o arada.
Dikkat et düşme. Ee, sonra yerlerini sileriz. Şu tozunu alırız.
Evet.
Buzdolabının da arkasını da temizledim.
Bitti.
Buzdolabının içini daha temizlemedim. Belki bugün komple bitiririz her yerle. Bir fırın aygazın tepsisi. Buzdolabının içinin e, şeylerini belki yaparız.
Ha, aynen. Bakacağız. Tamamdır.
Oy. Çocuklara diyoruz ki ikimiz de. Bu evi eğer var ya batırırsınız.
Sakın, sakın batırmayın.
<laughs> Vallahi dedim sizi.
Oklavayla kovalarız.
<laughs> Serya, Serya ile ikimiz öyle söylüyoruz.
O derece. Ya ne yapalım?
Yok yok diyor, batırmayız batırmayız. Sakın diyorum. Sakın.
Yapmazlar inşallah. Tertemiz yapacaklar.
İç bacım maden suyunu.
Ah, tamamdır.
O kadar kararmışım ki kız beni görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Yok canım, aşırı kararmadı.
Niye burada baksana kapkara çıkıyor.
Normal. Işıktan.
Baksana.
Işıktan mı acaba o kadar değilse? Onlar kalıcı olmasın.
Şöyle bakın.
Kötü ya.
Şöyle oldu. Çok kötü. Neyse hadi ben bunu içeyim de.
Hı hı hı.
Sonra devam edelim. Göstereceğim birazdan. Şimdi arkadaşlarım şu kısmı beraber yapalım. Beraber yapalım dedim ama yapamayız. Çünkü kolum ağrıdı. <laughs> Dur kapatayım da geliyorum. O niye çıkmadı ya kız?
Çok zor. Orada leke var. Ayırırız.
Mutfaktakiler mutfakta kalır.
Tamam olur.
Şimdi dolabın en alt kısmını da yapacağım.
Tamam.
Bak burayı meyimli yapmışlar biraz, fark ettin mi?
Evet orada var. Böyle hafif yukarı kalkıyor.
Ya. Yani sizin yapacağınız ustalık ama şey dedi ya.
Hı.
Tezgah çok hani keşke sıfırdan yapılsaydı diye.
Evet. Aslında çok iyi olurdu ama işte bir şey diyemiyorum anneciğim.
Evet. Evet, tezgahda çamaşır suyu yaptık. <laughs> Ay vallahi par. Şimdi şuraları tekrardan bir sileceğim. Şeyle, cam beziyle. Fayanslarda buğulanma olmasın. Bayağı eğim var. Bayağı.
Fark var canım bayağı.
Hmm, ama bayağı bir kiri artık gitti. Sonradan tadilat olduğu zaman ya komple değiştireceğim. Böyle olduğu zaman yarım yamalak oluyor.
Çok zor be.
Vallahi.
Vallahi.
Ama tezgah pırıl pırıl.
Hı, fark ediyor.
Hmm, pırıl pırıl oldu.
En iyi tezgah bu.
Evet, en güzeli.
Çelik melik boş.
Zaten öyle be.
Vallahi ben ne zaman kurtulacağım.
Boş ver ya.
Ha, seninki herhalde bu sefer. Ayşenur.
Evet, sırayladır.
Sırayla arıyorlar.
Ay benim. Alo. İyi, ne yapalım? Temizlik yapıyoruz ama işte. Zaten. Hani tam ben buradan güzel oldu ya. Amin canım, amin. Ay biraz bozuk. Nereye gidiyoruz? Bak Doğru. Tamam canım, severim. Selamı var. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diyor.
Aleykümselam.
İyi dedim, çok güzel oldu diyor. Ay iyi iyi hadi diyor.
Selam söyleseydin kız benden yana da.
Ha, ay doğru, unuttum ben. Soyuyor.
Geçen ben geldim hani size burada şey dedim ya.
Hı. Ne dedin?
Aa ne içeceğiz filan.
Ee?
Bir tane kadın yazmış. Bir de gidiyorsun ne içeceksin diye soruyorsun.
Ha. Ay o da saçmalamış ha.
Vallahi billahi kız ben sordum Ayşenur'a.
Aa.
Ayşenur'a sordum bak annenler bir şey istiyor mu?
Kız biliyorum dedi Ayşenur hatta anne bir şey istiyorsunuz mu soruyor dedi. Yok kızım dedi, bir şey istemiyoruz gelsin dedim hatta.
Zaten zaten yani vallahi kız.
İstesek zaten söyleriz. Ay saçmalığa bak ya. Millet nasıl düşünüyor görüyor musun? Vallahi.
Bir o kadar beni çok iyi anlayanlar var artık. Beni çözenler var.
E tabi vardı.
Bir o kadar da işte çekemediğini mi artık kusuyor, ne yapıyor?
Tabi. Hayret bir şey ya. Olabilir.
Sen de diyor sonra gittin kocanla dondurma yedin. <laughs>
Ay bir de onu mu demiş?
He.
Aa. E yiyeceğim tabi. Hayret bir şey.
Yani ben her şeyi gözüne sokmuyorum ki.
Tabii canım. Aman boş ver.
Bak ikimiz el birliğiyle yaptık. O gün gidemedim.
Aynen.
Tatile gideceğim diye hazırlığım vardı benim de bana göre.
Biliyorum canım, o gün senin koşturmacan çoktu.
Yoksa ben işten hayatta kaçmam.
Yok be, niye kaçacaksın? Hayır, biliyorum ben seni. Ay sen ona bakma, kimse o kadın Allah'ım yarabbim. Konuşmak için konuşuyorlar, başka bir şey için değil.
Şimdi kızlar, en önemli kısım. Parlatma kısmı. <laughs> Şöyle fayanslar güzel parlasın. Tabii böyle gözümden kaçanlar oluyor. Hemen anında onların kiri de bakın arkayı markayı hep komple yaptım. Anca bu kadar oldu kızlar. Yani buna da şükür. Çok da güzel oldu. Bir gün inşallah kendi evlerine giderler. Kendi evlerinde o temizliği yaparız. Bakın şurası daha yapılmadı. Değil mi Serya?
İnşallah tez vakit.
Bence çocukların evleri olacak.
Bence de olacak.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah. Amin.
Arkadaşlarım. Bakın. Şöyle. Güzel oldu. Şurayı da yapsaydı elektrikçi. Şu kısımda kızlar çıkmış. Artık ona yapacak bir şey yok. Şöyle. Şimdi eğer bez öyle koyulmuşsa mutfak işi bitmiştir bacılarım. Şöyle. İşte buzdolabının kenarına da su değmiş. Daha buzdolabının temizliğini yapacağız. Aynen bakın. Her tarafını güzelce hallettim. Şimdi dolap içlerini de göstereceğim size. Serya da alt kısımlarına yetişti bana. Alt kısımlarını hallettik. Şimdi şu dolapların buraları biliyorsunuz hep böyle yağ içindeydi. Bakar mısınız? Ya şöyle bakın. Şu kısımlar şöyle güzelce parlattık. Vallahi tornavidayla <laughs> geçtim. Üst kısımları da kızlar. Oraya yalnız o üst kısımlara ben bir tane bir e, şey alacağım. Renkli bir şey, beyaz sade oluyor ya hani, beyaz renkte naylon, naylon diyeyim ya, bir şey örtü oluyor hani, ismi aklıma gelmedi. Ondan şöyle dolap içleri, şunlar e, vida şeyleri, bakın her tarafı güzelce menteşelerine varana kadar. Dur şurası bir leke kalmış. Şu kısımları bile kızlar, şuraları bile çok kötü kirdi. Ah dur. Bir dakika.
Gözümden kaçmış. Gözümden kaçan şeyler de oluyor. Şöyle bakın. Şimdi eşyasını, evet gözümden kaçmış. Eşyasını güzelce yerleştirsin artık. Hazır. Valla böyle o kadar kötüydü ki gözümden böyle kaçan bazı yerlerde oluyor. İşin doğrusu. Şöyle kızlar. Bakın. Burayı hallettim. Şu kısmı. Şu kısım. Ya o kısım kir değil kızlar. Ee, bir şeyden dolayı böyle hani zedelenmiş. Şu da kir değil. Çıkaramadım bunu. Ama bazı şeyleri de böyle şu an video çektiğimde görüyorum. Bunları hep sildim. Şu ara kısımları hep sildim. O kadar kötüydü ki. Şöyle eldiven karbonat da orada. Hani dolapların içini ben size o gün de gösteremedim. Şurası. Ee, şu kısmı da hallettim. Orada da böyle çok fazla kullanmadığı şeyleri koyar herhalde. Çünkü sürekli çıkmaz. Böyle arkadaşlar. Sonra şöyle. Şunu bir değiştirsek diyoruz ya. Ee, buraya bayağı bir tencere alır. Şöyle derin kızlar. Bakın. Serya ile vallahi her yerlerine giriştik. Şuralar bile var ya yağ içindeydi. Temizlik arkadaşlar. Temizlik her şeyi hallediyor. Öyle. Böyle kızlar. Bunun da deseni bu şekilde. Yani kendi evlerinde inşallah daha güzelleri olur. Buna da şükür diyoruz. Böyle. Arkadaşlarım valla oturduğumuz yerde kaldık Seryacımla. Sevgili gelinim de bize pide yaptırmış. Ayran, dondurma. Ve saat kaç?
Saat kaç? Sekiz kırk.
<laughs> Anneni var ya bırakmıyorum. <laughs> Bana diyor ki seni diyor şimdi ben böyle bıraksam diyor sabaha kadar diyor yapar mısın?
Yapar.
<laughs>
Yapar. Kadir'in bayan e, versiyonu.
Ben benle yoruluyorsun değil mi?
Ben de bu kadar yaparım.
Ben dinle...
<laughs>
Aysun, ben dinlene dinlene yapıyorum.
Emre'ye bugün diyorum.
Sen durmuyorsun.
Ben hiç durmuyorum kızlar.
Ben Emre'ye diyorum ki ikisi birden diyorum kaç saat yapıyor, ben tek başıma asla
Aha, valla.
<laughs>
Yavaş yavaş yap kızım. Yavaş yavaş.
Neyse arkadaşlar şunu bir yiyelim. İkimizin de tipi kayık olduğu için çeviremiyorum kendimize. O yüzden görüşürüz birazdan.
Doğru.
<laughs> Mikail diyor ki bana, kaynanalık bir insana bu kadar mı yakışır? Vallahi ben yaman kaynanayım arkadaşlar. Ayşenur kapıyla cebelleşiyordu da kapatamadı. Yürü dedim, hadi gidiyoruz. Boş ver kapıyı, öyle kalsın. Daha tabii ki bir şeyler daha vardı da. <laughs> Yamanım değil mi Mikail?
Çok.
Oo. Bir gülün kızıyım ben.
Evet.
Rahmetli. Allah nurlar içinde yatırsın. Dur, kamyon geldi. Kamyon geldi de kapatayım. Melil melil bakıyorlar. Ee Mikail, şu an kırmızı kırmızı duruyoruz. Nasılsın? Ah bunlar da tost yemiş kızlar. Gelinim bana pide getirdi Mikail.
Vay, bizde.
Don, dondurma da getirdi.
Bizde Mustafa'yla boş toz.
Su. Kaşarlı tost yapsaydınız.
Kaşarlı sucuklu.
Ay arkadaşlarım. Çok yorgunum. Ben videoyu burada sonlandırayım. Sabah kapanışı yaparım. Öyle yaparım. Eve gittiğim zaman bilmiyorum ki kahve içer miyiz? Kahve içer miyiz?
Kahve yaparsan içeriz hayatım.
Evet, bir keyif kahvesi içelim kocamla. E, mutfağı var ya arkadaşlarım, o pimapenin kapının altında sarı bir lekeler var. Onları, ondan sonra mutfak dolaplarım bir iki yer, bir iki yeri vardı. Temizlemişlerdi ama işte ışıktan dolayı pek gözükmemişti. Yani var ya o mutfak dolaplarının altları, her taraf, her taraf Serya ile ikimiz girdik çıktık. Çektim zaten size de. Cillop gibi oldu ev. Cillop. Abartmıyorum. Vallahi güzel oldu. Mutfağı da bitirmeden dedim buradan çıkmıyoruz Serya. Mutfağı bitireceğiz, öyle çıkacağız. Neyse, hallettik. Storları takıldı kızlar. Perdelere dedi ki Soner Bey, Aysun Hanım dedi tüm eşyalar gelsin kurulsun. Sonra bana bir alo deyin. E, perdeleri takarız. Çünkü bu sefer perde takıyoruz. Mobilya geliyor. Mobilya koyarken, çıkartırken, işte takarken perdeye ilişiyor, kaçıyor. O yüzden en son perdeleri ayarlayalım. Tamam. Bir tane storumuz yanlış geldi renk olarak. O değişecek. Krem gelmişti. Biz e, beyaz istemiştik. Tam beyaz değil de hani bir kırık oluyor ya. O e, iki odası da ay ne yapıyor? İki odası kızlar karartma perde store. E, genelde hani gün ışığı geçirmeyen, ha, gün ışığı geçirmeyen e, store giyinme odasına koydurdular. Bir de yatak odasına koydurdular. Yani dışarıdan hiçbir şekilde hani evde giyindiğiniz ettiğiniz dışarı doğru hiçbir şekilde yansımıyor. Ve odanın içi de kapkaranlık oluyor. Ee, hani onlar takıldı. Bir tane storunda mekanizması hatalı. O sonra gelecek. Ve biz eve geldik. <laughs> <laughs> üç dakikadır konuşuyorum kız. Vallahi yorgunum arkadaşlarım. Temizlik yapmaktan da yoruldum. Bir tatile gitsek bir kendine. Güzel bir gülmeydi. Hadi bakalım şimdi eve gideyim, bir kahve yapayım. Yani videoyu getirir miyim devamlı bilmiyorum. Ay benim de işlerim var evde, var ya bir sürü işim var. Görüşürüz. Biz temizlik yaparken Mikail markete gitmiş. Ne almış? Kırmızı mercimek. Vallahi evde vardı herhalde. E, fasulye almış. Beyaz fasulye, nohut, makarna, spagetti almış. Bu arada bunu da çok severim. Ya, vallahi çaya batır batır ye, un, ketçap, mayonez almış. Asperox'um vardı ama yine almış, iyi yapmış. Vallahi Asperox'la bu aralar kardeş gibiyiz. Salça almış. Bir de böyle e, şampuan almış. Ben de bunu şey sandım, sarı renk görünce hani bebeklerin kullandığı şampuan var o sandım. E, böyle duş jeli almış. Macun, sucuk almış. Kahvaltılıkları almış. Onları koymuş buzdolabına. Aldıkları da bu, afiyetle yiyelim inşallah. Eksikler de varsa yine alınır yine aynı şekilde. E, şimdi ben bir kahve yapacağım arkadaşlar ama videoyu kapatacağım demiştim size. Şunları da bir göstereyim dedim. Artık sabaha görüşürüz inşallah veya videomun dakikasına bakacağım. Eğer videonun dakikası uzunsa da videomu burada kapatırım. Yani kapatıyorum. Yarın videonun başlangıcını yaparız. Aşırı derecede çok fenayım. Şu an kendimi duşa atacağım. Bir rahatlamam lazım. Sonra kahveyi yaparım. Aynen o şekilde yaparım. İlk önce bir temizleneyim, aklanayım, paklanayım. Afiyetle tüketelim inşallah.